Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla acil yayınları matematik ilacı sayılar 2 fasikülünde sayfa 135-137'de bulunan üslü sayılar 6. ve son soru tipiyle üslü eşitsizlikler bölümüyle beraberiz. Hemen konumuzu kısaca şöyle verelim. Arkasından konu ve pekiştirme sorularıyla bu bölümü de bitirmiş olacağız. Arkadaşlar üslü eşitsizlikler önemli bir bölüm. Denklemler ne kadar önemliyse bu da o kadar önemli bir bölüm. A birden büyük olmak üzere A'nın n'inci kuvveti küçüktür A'nın k'ncı kuvveti ise bakın taban birden büyük, A üzeri n A üzeri k'den küçükse n de k'den küçüktür. Yani şuradaki işaretler değişmemiş dikkatinizi çektiyseniz. Ama taban 0 ile 1 arasında yani bir basit kesirse pozitif, tabi burada pozitiften bahsediyoruz. A üzeri n küçük A üzeri k ise n k'den ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Burada değişiyor fark ettiyseniz. Hemen bir örnek verelim. Mesela ne diyelim? 2'nin küpü 2'nin 4. kuvveti. Küçük. 3 küçüktür 4. Ama 1 bölü 2'nin küpü 1 bölü 2'nin 4. kuvveti. Hangisi daha büyük? 1 bölü 2'nin küpü daha büyük. Ama 3 4'ten küçük. Gördün mü? Şimdi biz burada öğrenci şunu diyoruz. Şöyle diyoruz. Yani birini bil. Ben birinci sistemi daha çok tercih ederim. Zaten ikisini biliyorsan sıkıntı yok. Ama birinci sistemde bana verilen sayı nasıl olursa olsun ben onu bir şekilde ters çevirir, mers çevir, basit kesirse bileşiğe çeviririm. Çünkü bir sayıyı pay ve paydasını yer değiştirmek sadece kuvveti eksiyle çarpmak anlamına geliyor. Yani ben birinci madde benim için yeterlidir tüm soruları çözmek için. Hocam basit kesir verdi, ters çevir ver. Eksinci kuvvet yani 1 bölü 2, 2 üzeri eksi 1 yaz onun yerine. Mesela hemen ilk örnek çözümlerimize bakalım. 2 üzeri x eksi 2 şurada yazmış. Eksi 16 büyük eşit 0 aralığını bul demiş. Bunu karşıya attığımızda 2 üzeri x eksi 2 büyük eşittir 2 üzeri 4. Tabanlar birden büyük. O zaman diyorsun ki x eksi 2 büyük eşit 4. At bunu x büyük eşit 6. Çözüm kümesi de 6 kapalı sonsuza kadar diyebilirsin. Şimdi ikinci örnekte 1 bölü 2 olarak yazabilirsin. Sıkıntı yok. Ama ben yerinizde olsam bunları 2'ye çeviririm. Yani 1 bölü 16 2'nin eksi 4. kuvveti, 1 bölü 64 de 2'nin eksi 6. kuvveti. Böyle yaparsan eşitsizliğin yönü değişmez. Ama diğer türlü yaparsan eşitsizliğin yönünü değiştirmen lazım. Mesela şimdi ben 2 üzeri eksi 4'ün x artı 3. kuvveti küçüktür 2 üzeri eksi 6'nın 1 eksi x'inci kuvveti olarak yazarsam buradan 2 üzeri eksi 4x eksi 12 küçüktür 2 üzeri eksi 6 artı 6x, tabanlar birden büyük olduğundan dolayı eksi 4x eksi 12 küçüktür eksi 6 artı 6x yazabilirim. Sonra bu eksi 4x'i bu tarafa atarım 10x olur. Eksi 6'yı bu tarafa atarım eksi 6 kalır. Her tarafı 10'a bölerim. Eksi 3 bölü 5 küçüktür x, yani x büyüktür eksi 3 bölü 5 gelir. O da çözüm kümemin eksi 3 bölü 5 ile artı sonsuz olduğunu bana söyler. Ya da şöyle yapacaksın.
Şöyle ayıralım şurayı. Bunu 1 bölü 2 yani 1 bölü 2'nin 4. kuvveti olarak yazarsan 1 bölü 2 üzeri 4x artı 12 küçüktür. Bu da 1 bölü 6. 1 bölü 2 üzeri 6 pardon. 1 bölü 2'nin 6 eksi 6x olacak. Burada taban 0 ile 1 arasında olduğu için 4x artı 12 küçük değil büyüktür 6 eksi 6x yazman lazım. Tamam mı? Aynı şey gelecek ama. Değişen bir şey olmayacak yani. 10x büyüktür eksi 6 yine eksi 3 bölü 5 ile sonsuz aralığı çıkacağını söyleyebiliriz. Ben birinci yolu tercih edenlerdenim. Sen tabii ki istediğini yapmakta özgürsün. Kim karışıyor sana? Hadi bakalım. Devam. 2 üzeri x artı 7 eksi 32 küçük 0 eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunu bu tarafa atalım. 2 üzeri x artı 7 küçüktür 2 üzeri 5. Tamam, birden büyük mü? Evet. O zaman x artı 7 küçüktür 5. 7'yi bu tarafa atarsak x küçüktür 5 eksi 7. X küçüktür eksi 2. Eksi sonsuzla eksi 2 aralığı ilk konu sorumuzun cevabının B seçeneği olduğunu bana söyler. Geçelim 2'ye. 10 üzeri x eksi 3 büyüktür 1 eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi 10 üzeri x eksi 3. 1'i nasıl yazacaksın? 10'un 0. kuvveti. Tabanları aynı yapmak istiyorsan başka çaren yok. Büyüktür 10 üzeri 0. Taban birden büyük mü? Okey. X eksi 3 büyüktür 0 yön değiştirmiyor. X büyüktür 3. O zaman çözüm kümem 3 açık sonsuz açık aralığı C seçeneği doğru cevap olarak geldiğini söylemiş olacağız. Geçelim 3'e. 1 bölü 2 üzeri x artı 1 büyük eşittir 4 üzeri x eksi 3 demiş. Şunu biraz küçülteceğim. Soruyu alacağım. Yerim olsun. Eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. İşte ben burada 4'ü 1 bölü 2 yapmam. 1 bölü 2 2'nin eksi 1. kuvveti olarak yazarım. Yani tabanları ne yapıyorum? Birden büyük hale getiriyorum. 1 bölü 2 2'nin eksi 1. kuvvetine eşit. 2 üzeri eksi 1 üzeri x artı 1 büyük eşit 2'nin karesi üzeri x eksi 3 olmuş oldu. 2 üzeri eksi x eksi 1 büyük eşittir 2 üzeri 2x eksi 6 oldu. Taban artık birden büyük mü? Evet, birden büyük. O zaman ne yapacağız? Yön değiştirmeden aynen eşitsizliği almış olacağım. Eksi x'i bu tarafa atıyorum. Artı geliyor. Eksi 6'yı bu tarafa atıyorum. Artı geliyor. 5 büyük eşittir 3x. Sonra her tarafı 3'e bölüyorum. 5 bölü 3 büyük eşit x. Türkçesi 5 bölü 3'ler x'ten büyük ya da eşitse x'ler de 5 bölü 3'ten küçük ya da eşit olacak. ÇK'm eksi sonsuz 5 bölü 3 kapalı aralığı olarak D seçeneği de doğru cevap olarak geldiğini de söylemiş olacağız.
Gel bakalım 4. Bu tip soruları biliyorsunuz. Bunları eşitsizliklerde yapmıştık hatırlarsanız. 4 küçüktür 2 üzeri x artı 1 küçük eşittir 32 eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. İster parça parça çöz, isterse burada direkt 4 yerine 2'nin karesi 2 üzeri x artı 1 küçük eşittir 2 üzeri 5. Taban birden büyük mü? Evet. 2 küçüktür x artı 1 küçük eşittir 5. O zaman kuvvetleri de aynı eşitsizlik yazabilirsin. Buradan birden kurtulmak için her tarafa eksi 1 ekle. Şunlar gitsinler. 1 küçüktür x küçük eşittir 4. Çözüm kümem 1 açık 4 kapalı. Doğru cevap da D seçeneği geldi diyebiliyorum. Hadi bakalım son soru tipimizin pekiştirme testine geçelim. 2 üzeri 5x büyük 2 üzeri 3x artı 10 eşitsizliğinin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? İlk bakman gereken ne? Tabanlar. Taban birden büyük mü? Okey. O zaman 5x büyüktür 3x artı 10. At 3x'i bu tarafa. 5x eksi 3x büyüktür 10. 2x büyüktür 10 bölü 2'ye. X büyüktür 5. Çözüm kümem ne gelecek? 5 açık sonsuza kadar. Bay bay. Cevap C diyeceğiz. Taban önemli eşitsizliklerde. Tamam mı? Gel bakalım 2. 2 üzeri x artı 3 küçüktür 1 bölü 2 üzeri 3 eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kimi değiştireceğim? Tabii ki 1 bölü 2'yi. 1 bölü 2'yi nasıl yazacaksın? 2'nin eksi 1. kuvveti. 2 üzeri x artı 3 küçüktür 2 üzeri eksi 1 üzeri 3. Bu da 2 üzeri x artı 3 küçüktür 2 üzeri eksi 3 olacak. Taban birden büyük mü? Yes of course diyorsun. O zaman x artı 3 küçüktür eksi 3. At 3'ü karşıya eksi olarak geçsin. X küçüktür eksi 6. ÇK'mda eksi sonsuz eksi 6. Cevabım da A seçeneği olacak diyoruz. Taban, taban, taban. Her şey tabanda bitiyor. Gelsin 3. 3 üzeri x artı 1 artı 3 üzeri x artı 2 küçüktür 108 eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapıyorduk bunlarda? Kuvveti küçük olana göre paranteze alacaktık. 3 üzeri x artı 1 parantezini aldım. Bunun tamamını çıkarttığım için 1 kaldı. Artı x artı 1'i 2 yapmak için yani 3 üzeri x artı 1 ile neyi çarparsam 3 üzeri x artı 2 yapar diye sorduğumda buranın 1 gelmesi gerekiyor. X artı 1 artı 1 mantığıyla 3 üzeri 1 108'miş. Eşitlik gidiyor kafa hemen. Küçüktür 108'miş. 1 3 daha 4. 3 üzeri x artı 1 çarpı 4 küçüktür 108. Her tarafı 4'e böldüm. Burası 27 oldu. 27 biliyorsun 3'ün 3. kuvveti. 3 üzeri x artı 1 küçüktür 3 üzeri 3. X artı 1 küçüktür 3. At 1'i karşıya x küçüktür 2. O zaman ÇK'm eksi sonsuz 2. Doğru cevap da E seçeneği olacaktır deriz değerli arkadaşlar. Mantık bu.
Gelsin bakalım 4. 0 tam onda 5 üzeri x eksi 1 artı 0 tam onda 5 üzeri x eksi 2 küçük eşit 48 eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. 0 tam onda 5'i tanıyor musun sen? 5 bölü 10. Türkçesi 1 bölü 2. Yani 2 üzeri eksi 1. Çevir. Tabanı birden büyük hale çevir. Sonra eşitsizliğin yönüyle mönüyle uğraşma. 2 üzeri eksi 1 üzeri x eksi 1 artı 2 üzeri eksi 1 üzeri x eksi 2 küçük eşit 48. Biraz toparlayak. 2 üzeri eksi x artı 1 artı 2 üzeri eksi x artı 2 küçük eşit 48. Kimin parantezini alacağız burada? 2 üzeri eksi x artı 1 parantezini alalım. Şöyle. Burada 1, burada da 2 kaldı. Çünkü 1 daha 2 yapacak. Küçük eşit 48. 3 ile 48 sadeleşti. 16. 2 üzeri eksi x artı 1 küçük eşit 2 üzeri 4. 16 2 üssü 4. O zaman eksi x artı 1 tabanlar birden büyük olduğu için küçük eşit 4. Eksi x ile 4'ü yer değiştiriyorum. 1 eksi 4 küçük eşittir x oluyor. Eksi 3 küçük eşit x, yani Türkçesi x büyük eşit 3 eksi 3 olmuş olacak. Bunun da çözüm kümesi eksi 3 kapalı, sonsuz açık. Doğru cevap da B seçeneği geldi diyebiliyorum değerli arkadaşım. Mantık bu. Anlaşıldı mı? Gel bakalım 5. 1 bölü 4 küçük eşit 2 üzeri x eksi 3 küçük eşit 1 bölü 2 eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapacağız? 1 bölü 4 ve 1 bölü 2 gördün. Hemen 1 bölü 2 mi yazacağız? Hayır. 2'nin kuvveti. 2 üzeri eksi 2 küçük eşit 2 üzeri x eksi 3 küçük eşit 2 üzeri eksi 1. Tabanlar birden büyük mü? Okey diyorsun. O zaman eksi 2 küçük eşit x eksi 3 küçük eşit eksi 1. Şu eksi 3'ten kurtulmak için her tarafa 3 ekliyorum. Şu 3'ler götürüyor. 1 küçük eşit x küçük eşit ne geliyor buradan? 2 gelmiş oluyor. Cevap da 1, 2 kapalı aralığı. Doğru cevap da B seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz. Hadi bakalım geliyor 6. 10 küçüktür 100 üzeri x küçüktür 1000 eşitsizliğinin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bu 10'un birinci kuvveti. Tamam. Bu 100'ü nasıl yazacağım? 10'un karesi üzeri x, yani 10 üzeri 2x. 1000'i nasıl yazacağım? 10'un üçüncü kuvveti. Tabanlar birden büyük müdür? Yes. 1 küçüktür 2x küçüktür 3. 2'den kurtulmam gerekiyor. Kimi aramam lazım? Bütün bölmeyi arıyorum. 2'ye böl diyor. Böldüm. 1 bölü 2 küçüktür x küçüktür 3 bölü 2. Yani çözüm kümem 1 bölü 2, 3 bölü 2 açık aralığı. C seçeneği doğru cevap olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Hadi bakalım son soru tipinin son 6 sorusuna sayfa 137'ye geldik. Şimdi burada iş karışıyor birazcık.
Küçültelim biraz sorumuzu. Zaten önünüzde kitapçık var değil mi? Evet. 0 küçük a küçük 1 olmak üzere. Yani bir basit kesirden bahsediyor bana. A'nın 2x artı 1. kuvveti büyüktür. 1 bölü a x eksi 3 eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı aşağıdaki hangisidir? 0 ile 1 arasında bir sayı varsa 1 bölü a da 1'den büyük olmak zorunda. O zaman ben bunu 1 bölü a'ya çevirirsem eşitsizliğin yönüyle alakalı herhangi bir şey yapmam. A 1 bölü a'nın eksi 1. kuvveti olarak yazılacak mı arkadaşım? Yazılacak. 1 bölü a'nın eksi 1. kuvvetinin 2x artı 1. kuvveti büyüktür. 1 bölü a'nın x eksi 3. kuvveti. Eksiyi dağıtırsam 1 bölü a'nın eksi 2x eksi 1. kuvveti büyüktür. 1 bölü a'nın x eksi 3. kuvveti. Taban artık 1'den büyük. Değil mi? Şu. O zaman eksi 2x eksi 1 büyüktür x eksi 3. Atıyorum eksi 2x'i. X artı 2x. Atıyorum eksi 3'ü. Eksi 1 artı 3. 2 büyüktür 3x. Bölüyorum 3'e. 2 bölü 3 büyüktür x. X küçüktür 2 bölü 3. Okey. Ne yapacağım? 2 bölü 3'ten küçükse çözüm kümem eksi sonsuz artı 2 bölü 3 açık aralığı diyeceğim. Cevap da B seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğim. Orada eksi bir anda kafa gitti. O yüzden artı yazdım. Normalde artının yazılmasına gerek yok. Gel bakalım 8. 27 bölü 64 üzeri 4 eksi x büyüktür. 16 bölü 9 üzeri 1 artı x olduğuna göre x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi 27 bölü 64 basit kesir. 16 bölü 9 bileşik kesir. O kalsın. Şimdi 16 2'nin 4. kuvveti, 9 3'ün karesi. Burada benzer kuvvetler yapacağız. 16 ve 9 4'ün karesi 3'ün karesi. Yani bu ifade 16 bölü 9 üzeri 1 artı x'i aslında ben 4 bölü 3'ün karesi üzeri 1 artı x olarak yazabilirim. Çünkü 16 4'ün karesi. Şöyle değil mi? 4'ün karesi 3'ün karesi. Bu da 4 bölü 3'ün karesi. Kural vardı böyle. Bu sonuç 4 bölü 3 üzeri 2 artı 2x oluyor bu taraf. Tamam diyorsun. Okey, okey, okey. Şimdi 27 bölü 64 ters çevireceğiz arkadaşlar. Sevmiyorum ben ya. Sevmiyorum basit kesir. Yön değiştirmem gerekiyor. Niye değiştireyim ya? Ben bunu çevirivereyim. Şimdi 27 bölü 64 üzeri 4 eksi x'i ben 64 bölü 27 üzeri eksi 1 üzeri 4 eksi x olarak yazıyorum. Burada da 64 bölü 27 üzeri eksi 4 artı x oluyor. Şimdi 64 4'ün küpü, 27 de 3'ün küpü. Yani 4 bölü 3'ün 3. kuvvetinin eksi 4 artı x'inci kuvveti olacak. 4 bölü 3'ün eksi 12 artı 3x. Şimdi sorumuzu artık yazalım. 4 bölü 3'ün Eksi 12 artı 3x kuvveti büyüktür 4 bölü 3'ün 2 artı 2x'inci kuvveti diyorsun. Okey. Ne yapacağız şimdi? Tabanlar birden büyük. Büyük 1. O zaman bu da aynı şekilde. Eksi 12 artı 3x büyüktür 2 artı 2x. Atıyorum 2x'i bu tarafa. Eksi olarak geçiyor. Atıyorum eksi 12'yi bu tarafa. Artı olarak geçiyor. X büyüktür 14. Alabileceği en küçük tam sayı değerinin de 15 olacağını bu şekilde bulmuş oluyorum. Yaşasın kötülük. Hadi bakalım gelsin 9. 5 bölü 3 üzeri 3 artı 2x büyük eşit 3 bölü 5 üzeri 3 eksi x olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı negatif tam sayı değeri vardır demiş. 5 bölü 3 uygun. Hocam birden büyük yazmış, mutluyum. 3 bölü 5 <laughs> uygun değil. 0 ile 1 arasında. Hemen onu çevir. 3 bölü 5 üzeri 3 eksi x nasıl yazacağım? 5 bölü 3 üzeri eksi 1 üzeri 3 eksi x. O da ne gelecek? 5 bölü 3 üzeri eksi 3 artı x. 5 bölü 3 üzeri 3 artı 2x büyük eşittir 5 bölü 3 üzeri eksi 3 artı x olacak. Tabanlar birden büyük. Ağlamak istiyorum. 3 artı 2x büyük eşittir eksi 3 artı x olacak. Yön değiştirmeyecek. X'i bu tarafa atıyorum. Eksi olarak geçiyor. 3'ü diğer tarafa atıyorum. Eksi olarak geçiyor. X büyük eşittir eksi 6. Eksi 6'dan büyük veya eşit negatif sayılar eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1. Toplamda da 6 tane sayının olduğunu ne yapmış oluyorsun bu sayede söylemiş oluyorsun değerli arkadaşım. Mantık kısaca bu. Hadi bakalım geçelim 10. sorumuza. A ve B birer pozitif tam sayıdır. 3 üzeri A eksi B büyük 250. 2 üzeri A artı B büyük 200 olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Şimdi 250'den büyükse bu A eksi B pozitif birer tam sayı. Buranın yani 243'ün 3 üzeri 5 olduğunu biliyorum. O zaman A eksi B büyüktür 5 olacak kesin. Başka şansın yok. Burası da 128'den büyük yani 2 üzeri 7'den ama 256'dan küçük. A artı B de büyüktür 7. O zaman taraf tarafa toplamama gerek var mı? Taraf tarafı toplayalım. B'ler gitti. 2A büyüktür 12. Her tarafı 2'ye böldüğümde A büyüktür 6. A'nın alabileceği en küçük pozitif değerin tam sayı olarak 7 olduğunu da söyleyebiliriz. A burada zaten tam sayı olduğuna göre alabileceği en küçük değer kaç olmak zorunda? 7 olmak zorunda diyoruz. Mesela 7 verirsen 1 verebilirsin. 8 verirsen 2 verebilirsin gibi ya da 1 verebilirsin gibi düşünebilirsin burada. Mantık olarak. Evet, geçelim 11'in sorumuza. A ve B birer gerçel sayı. 0 küçük A küçük 1 olmak üzere A üzeri 2B eksi 1 büyüktür A üzeri B eşitliğini sağlayan B'nin en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu şekilde ise 1 bölü A büyüktür 1 olmak zorunda.
Yani direkt söyleyelim. Basit kesirse eşitsizliği ne yapacaksın? Yön değiştireceksin. Yani 2b eksi 1 küçüktür b olacak. Bak. Gördün mü? At b'yi bu tarafa b. At 1'i bu tarafa b küçüktür 1 olacak. Çözüm kümemde eksi sonsuz 1 aralığı yani c. Normalde ben bunu 1 bölü a üzeri eksi 2b artı 1 büyüktür 1 bölü a üzeri eksi b olarak yazıp eksi 2b artı 1 büyüktür eksi b'den bunu karşıya attığımda 1 büyüktür b yani b küçüktür 1 yazabilirim. Benim normalde sayı gelse bu şekilde yaparım. Ve geldik buradaki son sorumuza. 2 üzeri m artı 1 eşittir 54, 3 üzeri n artı 1 eşittir 72, 5 üzeri k artı 1 eşittir 19 olduğuna göre m, n ve k sayılarının küçükten büyüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 2'nin kuvvetlerine bak. 2, 4, 8, 16, 32, 64. 54, 32 ile ne arasında? 64 arasında. Yani 2 üzeri m artı 1 küçüktür 2 üzeri 6, 2 üzeri 5. O zaman 5 küçüktür m artı 1 küçüktür 6'dan her taraftan 1 çıkartırsan m 4 ile 5 arasında. Okey. 72. 3'ün kuvvetlerine bak. 3, 9, 27, 81. 72, 81'den küçük 27'den büyük. Yani 3 üzeri 3 küçüktür 3 üzeri n artı 1 küçüktür 3 üzeri 4'ten. N artı 1 4'ten küçük 3'ten büyük. 1 çıkarırsan 2 ile n arasında 3 arasında. Tamam. 19. 5'in kuvvetleri 5, 25. Şimdi 19 5'in karesi ile 5'in birinci kuvveti. Yani 5 ile 25 arasında. 5'in birinci kuvveti 5 üzeri k artı 1 küçüktür 5 üzeri 2'den. 1 küçüktür k artı 1 küçüktür 2 yapar. Her taraftan 1 çıkarttığımızda 0 ile 1 arasında olmuş olacak. En küçük burada k, sonra n, sonra da m gelmiş ve cevabın da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Evet, matematik feneri farkıyla sevgili arkadaşım ne yapmış olduk? Üslü ifadelerde soru tiplerini bitirmiş olduk. Şimdi 8 tane karma testimiz var. 7 oldu. 8 tane karma testimiz var. O karma testlerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlığına dikkat et. Bay bay.